Selamun aleyküm, merhabalar arkadaşlar. Fenerbahçe kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şubat ayını bitireceğiz. Mart'tan da birkaç maç oynarız belki. Öncelikle Trabzonspor maçına, Trabzon'da bakalım maça çıkalım. Ne yapabileceğiz bakalım Trabzon'da. Haydi çocuklar diyoruz. Kazanabilirsiniz diyoruz. Çok yorgunsunuz. Argınsınız biliyorum ama Trabzon'u Trabzon'da yenerim. Haydi güveniyorum size. Ve maç başladı bakalım. Trabzon'u Trabzon'da yenebilecek miyiz? En-Nesyri'nin golüyle 1-0 öne geçiyoruz ve hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Oğullarımız çok yorgun. Onları çıkartalım. Talisca da yorgun. O yapacak bir şey yok. Elmacı alalım. Sen buraya. Aa, bu sen burada oynayamıyor musun be ya? İşte kendi kendine böyle oyun donuyor arkadaşlar. Mecbur seni burada oynatacağız. Talisca kusura bakma, yorgunsun. Yaşlısın aynı zamanda diyoruz. Abdullahi atıyor, 2-0 yapıyor. Ve Trabzon'u Trabzon'da 2-0 yeniyoruz. Tebrikler çocuklar, tebrikler diyoruz. Trabzon'u 2-0 Medical Park Stadyumunda yeniyoruz. Eski adını söyleyeyim, yeni adını söylemiyorum bilerekten. Bakalım. Sıradaki maçımız lig maçını geçtik ve bugün Şampiyonlar Ligi playoff maçlarımız da var. Şu anda lider olarak devam ediyoruz. Belki de playoff'u yenip Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna doğru gidebiliriz. Şu anda oyuncularımız yedek, doğru düzgün yedeklerimiz bile yok. 7 tane yedek futbolcumuz var. Top 11, 19, 20 tane mi ne has A takım oyuncumuz var. Diğerlerinin hepsi altyapı oyuncusu, yani 30, 35, 40. Hadi antrenmana tıkla. Buraya fiziksel eklerim, taktik, teknik, fiziksel. Her zamanki gibi antrenmanımızı yapalım. Hatay Spor'u kendi evimizde konuk ediyoruz. Ya bu oyunda ne oluyor böyle? Kendi kendine oyun donuyor bu aralar ya. Oyunu güncelleme de yaptım. Oyun yine donuyor arkadaşlar maalesef ki. Ve Hatay Spor'u kendi evimizde konuk ediyoruz. 0-0 maç devam ederken Calvo atıyor. 1-0 öne geçiyor Hatay Spor. Oyuncularımız aşırı yorgun arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Yapacak bir şey yok. Antrenman da yaptırmamıza rağmen yine olmadı. Ve Abdullah atıyor. 1-1 yapıyoruz. Edrin Kiss işimize yaramadı. Doğru düzgün golü bile yok ve Abdullah atıyor. Abdullah hat-trick mi yaptı Abdullah'i? Görmedim Edring'e söverken. Şimdi anlaşılır kimin attı 3. golü. Bence El Nesri attı gibime geldi ama. Bak Edring'e sövdük, adam gol atıyor. Ama normal fazla gol atamıyor Edring ya. Bundan sonra bir sonraki kariyerlerimde Edring tercihim olmaz. Ve Şampiyonlar Ligi playoff maçına geldik. Rakibimiz Dinamo Zagreb. Dinamo Zagreb'i yenmek istiyoruz. Kadro bu şekilde arkadaşlar. Geçelim bakalım masa. Haydi kendi evimizde güzel bir skor alıp deplasmana güzel bir skorla gidelim diyoruz. İlk yarıda 0-0 devam ediyor. Bir şutumuz var. İsabetli şut. Oo, Petkovic atıyor. 1-0 öne geçiyorlar. Oğuz Aydın atıyor. 1-1 yapıyor Oğuz Aydın ve Petkovic 2-1 öne geçiliyor. Bakalım Abdullahi sen gir. Atacağına güveniyorum gol senin. Lima sen de buraya. Defans oyuncularımız çok kötü ama ya. Aşırı yorgun defans. İleri attığımızda sıkıntı yok ama defans attığımız çok yorgun. Üçüncüyü de yiyebiliriz ama haydi beraberlik. İstanbul'da berabere kalalım. Ki Dinamo Zagreb'de Hırvatistan'da maçı kazanalım dedim de kendi evimizde Dinamo Zagreb'e 2-1 yeniliyoruz. Deplasmana buruk gidiyoruz ve haydi diyoruz çocuklar. Deplasmanda alalım. Deplasmanda kazanalım bari diyorum. Kazanabiliriz deplasmanda. Hemen romans maçına doğru hızlı bir şekilde gitmek istiyorum Dinamo Zagreb'in. Antrenmanımızı yapıyoruz öncesinde arkadaşlar. Dinamo Zagreb maçına gideceğiz hızlı bir şekilde. Antrenmanımızı yaptık. Oyuncularımızın inşallah enerjisi yüksektir. Çünkü Zagreb finaline, Zagreb'in rövans maçı finali diyorum. Yani bizim için final değerinde bir maç. Ama haydi kazanabilirsiniz çocuklar. Size güveniyorum. Endring'i böyle geriye alıyorum bakalım. Bir de böyle deneyelim. Endring'i geriden oynatmayı deneyelim.
Oyun ne oldu? Yine kendi kendine oyun donuyor arkadaşlar. Hızlı oyun dedik ve deplasmandayız. Haydi çocuklar. Deplasmanda gol yemeden bol gollü Zagreb'i eleyelim. 2-1 yenildik ilk masa. Romansından olacak bakalım. İlk yarı bitiyor. Abdullah Edring'in yerine girsene direkt forvete koyalım. Lima sen gir. Talisca sen buraya. Emre Mor sen de buraya ve ikinci yarı başladı. Broza atıyor. 1-0 öne geçiyoruz. Haydi bir gol daha. Tur bir gol demek tur demek. Haydi çocuklar. Dakika 76 dakikalar eridik eriyor. Ve 1-0 kazanıyoruz. Maçı uzatmalara getiriyoruz. Hemen bir oyuncu değişikliğimizi daha yapalım bu şekilde. Haydi diyoruz. Yapabilirsiniz diyoruz. Başarabilirsiniz çocuklar diyoruz. Yapacak bir şeyim yok başka. Ve 2-0 Burak atıyor. 110'da atıyor. Tur bizim tur. Dinamo Zagreb'i deplasmanda 2-0 yeniyoruz. Kendi evimizde 2-1 yeniliyoruz. Ama deplasmanda 2-0 yenip toplamda 3-2 Dinamo Zagreb'i eliyoruz ve Şampiyonlar Ligi'nde yorumumuza devam ediyoruz. İşte Türk'ün gücü budur. Türk'ün gücü, Türk'ün gücü diyoruz. Ve sıradaki rakibimiz bakalım kim olacak? Hemen belli olacak zaten birkaç gün geçtikten sonra. Hemen bakarız kim olacağına. Bakalım geçtik. Şubat'ı bitirdik diyebiliriz ve hemen Mart'a gidiyoruz. Gion olmuş. Oo, bir nebze kolay rakip geldi bize. Tebrikler diyoruz. Bir nebze kolay rakip geldi. Konya maçına çıkacağım. Edring'i burada arkada oynatacağım çünkü Branco forvet oldu mu gol atıyor. Edring'i de satarız en kötü ihtimalle arkadaşlar. Ve haydi Konyaspor'u konuk ediyoruz İstanbul'da. Şampiyonlar Ligi'nden mutlu döndük ve El Nesri lig gollerine devam ediyor. Hemen oğullarımızı hızlı bir şekilde değiştirmek istiyorum. Abdullah'ı sen buraya, Lima sen buraya, Talisca sen niye yorgunsun ya? Talisca olmuyor ama böyle. Sürekli yorgun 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 nereye kadar? Yaşlısın. Talisca elimizden acilen çıkarmamız lazım arkadaşlar. Ve Burak atıyor 55. dakikada 2-0 yapıyor Konyaspor'a karşı. 2-0 önde bitirecek miyiz bakalım maçı ve 2-0 Konyaspor'u yeniyoruz ve sıradaki maçımıza doğru hızlı bir şekilde geçmek istiyorum arkadaşlar.
Bakalım sıradaki maçımız Türkiye Kupası mıydı, lig maçı mıydı? Tam hatırlamıyorum ama lig maçı olması lazım. Hemen bakalım. Geçtik. Sıradaki rakibimiz. Ligde şu anda zaten çok güzel gidiyoruz. Ligde yenilmiyoruz. Avrupa'da bizim başarı getirmemiz lazım. Gördüğünüz gibi zaten ligde hiç mağlubiyetimiz yok. 23'e 2. Sıradaki rakibimiz Bodrum. Oğuz Aydın için 12 milyon teklif gelmiş. 15'e sıksalardı verirdim. 15'ten aşağı vermem Oğuz Aydın. Daha genç. Antrenmanımız gelmiş arkadaşlar. Antrenmanımızı yapalım ve Bodrum Spor maçına geçelim. Bodrum Spor maçına bu 11'den sıkacağım yine. Ernest'i bu sefer geri tam böyle yapayım ya. Belki Ernest'i geri daha fazla gol atar. Değişiklik geldi. Zaten ligde koparmışız ligi. Ligde büyük ihtimalle şampiyon olacağız yine. Ligde değişik değişik taktikler deneyebiliriz arkadaşlar. Bu böyle ise. Ernest atıyor. Nerede oynarsa oynasın Ernest gol atar. Hem Abdullahi'yi böyle forvetin yerine Lima'yı bu şekilde. Talisca bu sefer seni alacağım oyuna. Tamam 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 diyoruz. Emre Mor'u da bu yana koyduk mu? O ya da seni koyduk mu ve ikinci yarıya başlıyoruz. Bodrum Spor'a karşıyız. Bodrum deplasmanında mutlak galibiyet istiyoruz. Ve Ernest'in attığı golle 1-0 Bodrum'u yeniyoruz ve sıradaki maçımıza doğru gitmek istiyorum hemen arkadaşlar. Türkiye Kupası'ydı galiba sıradaki maçımız. Hızlı bir şekilde sıradaki maçımıza doğru gidelim bakalım. Sıradaki maçımız Hatay Spor ile Türkiye Kupası maçı. Hemen onu da oynayalım. Hemen buradan bilmem ne Talisca'sı bilmem nesi. Bir maç mı sakatlanmış? Sakatlansın, sıkıntı yok ya. Hemen devam diyelim. Antrenmanımız gelmiş mi? Yok, antrenmanımız yok. 3-1 Hatay'ı yenmiştik. Bir oyuncumuz sakat, onun yerine bunu koyalım. Şu oyunun bugu. Oyuncu değiştirmiyor bize arkadaşlar maalesef ki. Ve Hatay deplasmanında ilk maçı 3-1 yenmiştik. Rahatız. 3 gol yemediğimiz sürece Türkiye Kupası'nda da yorumumuza devam edeceğiz. Endring, Ernest'i 2-0. Ernest'i, Branco 5-0 oluyor. Hemen El Abdullahi'yle değiştirelim. Endring'i de böyle koyalım. Lima'yı buraya.
Talisca buraya. Emre Mor'u da buraya koyduk mu? Zaten 5-0 çok rahatız. Haydi diyoruz. Daha fazla atsanız da tur atladık, atmasanız daha çocuklar diyorum ve Aboubakar atıyor. 5-1 yapıyorlar. Toplamda 8-2 yeniyoruz ve Hatayspor'u Türkiye Kupası'ndan elemiş oluyoruz arkadaşlar. Ve sıradaki rakibimiz bakalım Türkiye Kupası'nda kim? Çeyrek final olması lazım Türkiye Kupası'nda bir sonraki maçın. Yok, yarı finalmiş arkadaşlar. Bakalım yarı finalde rakibimiz Trabzonspor. Eyüp veya Beşiktaş'tan finalde karşılaşacağız ikisinden biriyle. Ve ligdeki bir sonraki maçımız Samsunspor maçına geçmeden antrenmanımızı yapalım ve Samsunspor maçı videodaki son maçımız olsun arkadaşlar. Hemen Samsunspor maçını oynayacağım. Morelo antrenmanda sakatlandı. Benim oyuncular niye sakatlanıyor? Yedekleri yok zaten. Hemen Samsunspor maçını da hızlı bir şekilde oynayalım bakalım. Samsun deplasmana geldi. Bizim evimizde Samsunspor'a karşıyız. Haydi çocuklar diyoruz. Ve ilk yarı 0-0 bitti. Abdullah'ı oyuna alalım. Lima'yı buraya alalım. Talisca sen buraya, Emre Mor sen buraya ve bu şekilde devam ediyoruz. İkinci yarı başladı. İyi ve Burak'ın golüyle Abdullahi de atıyor. 2-0 yapıyor. Ernest'i de atıyor. 3-0. Samsun'u kendi evimize yeniyoruz ve kayıpsız bir şekilde ligde devam ediyoruz. Avrupa'da tek kayıplarımız oldu ama Avrupa'da da bir sonraki rakibimiz Girona oldu arkadaşlar. Hemen videodaki son maçımızı oynadık ve puan durumu gösterelim. Hemen bir şekilde atlayalım ve bir sonraki videoda Girona maçıyla başlayacağız arkadaşlar. Türkiye UEFA Şampiyonlar Ligi maçıyla başlayacağız. Ben şimdi ligdeki durumu gösteririm arkadaşlar. Namağlup gidiyoruz. 82 gol attık. 9 gol yedik. Çok iyi az gol yedik. İstatistiklerde ligin 31 gole En-Nesyri birinciliği aldı ve genel istatistiklere baktığımızda takımımızın Yusuf En-Nesyri 44, Branco 20, Endring 12, Moreiro 11, diğerleri 10 10 10 diye devam ediyor. Ve bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki maçta videoda Girona maçıyla başlayacağız arkadaşlar ve bugünlük benden bu kadar dediğim gibi videoyu beğenmeyi, videoyu yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz men.